başladı çekmeye şöyle bir gidelim. İz, iz, i̇zin, izin, izin verirseler şekerim. bir bakayım. Ben ezanı çekeceğim de nerede buluruz İrfan Hüseyin? Araba burada olduğuna göre Cenaze arabasında ya. Ha, daha ya görmedin mi? Geçim mi? ha. Ha, bu da inşallah. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. İrfan hocam. Başın sağ olsun. Ee, çekime izin var mı? Ne yapalım? Tamam. İrfan hocamdan izini aldık. Allah rahmet eylesin. Annen değil mi? Evet. He, buraya girerken annen olduğunu yeni duydum ben. Ben İrfan'ın şeyi olarak annesi olarak geldim buraya. Elba Belediye Başkanımız da gelmişler. Evet. <laughs> Evet Özcan ne diyor? Ne yapalım hocam? Allah rahmet eylesin diye. olun.

Başka. Hoş geldin. Buldu, hoş bulduk, hoş bulduk. Sizin sokak lambaları yanıyor. Sokak lambası yanıyor. TEDAŞ baksın haber, haber vermek lazım mı? Doğru diyor. He, TEDAŞ bilmez ki. Muhtar da burada mı? kim muhtar? Karşıda oturuyor. He, evet. Mustafa. Evet. Evet. Muhtarımıza soralım o zaman. Sor bakayım. Muhtarımızın adı neydi? Mustafa Aşkın. Evet, Yol Köyü muhtarımız Mustafa Aslan Bey. Köylerine bir diyeceğim var mı buradan? Yok. Merhumiye Allah rahmet eylesin. Sokak lambası yanıyor da haberiniz var mı acaba? rüzgar He. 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 Rüzgar He, aslında haber vermek lazım değil mi? Tekin haber olmaz öyle. Hani rüzgardan dolayı. Tabii tabii. Evet. Rüzgar var. Şiddetli rüzgarlar var bugün. Thank you.